Rüyada okul görmek, genellikle öğrenme, gelişim ve kişisel bir yolculuğun simgesi olarak kabul edilir. Okul, hayatın bir ders alma süreci olarak görülür ve rüyanızda okul görmeniz, bir şeyler öğrenmeniz gerektiği veya şu anki hayat yolculuğunuzda ilerlemek için bazı dersler almanız gerektiği anlamına gelir. Bu tür rüyalar, hayatınızda daha fazla bilgi edinme ve olgunlaşma sürecine işaret edebilir. Eğer rüyanızda okulda olduğunuzu görüyorsanız ve okulda ders işliyorsanız, bu durum genellikle kişisel gelişim arzularınızı simgeler. Belki de yeni bir şeyler öğrenme arzusuyla dolusunuz ve bu süreçte yeni beceriler kazanmayı hedefliyorsunuz. Eğitim hayatınızda eksik kalan bir yön veya gelişim alanınız varsa, rüyanız buna dikkat çekiyor olabilir. Okulda dersleri anlamaya çalışmak, bilinçaltınızın hayatınızdaki eksiklikleri kapatma isteğini gösteriyor olabilir. Rüyada okulda arkadaşlarınızla bir arada olmak, geçmişteki ilişkilerinizi veya sosyal çevrenizi temsil edebilir. Eğer okulda sosyal bir ortamda bulunuyorsanız, bu, arkadaşlık ilişkilerinin veya toplulukla olan bağların sizin için önemli olduğunu gösterebilir. Bu tür bir rüya, aynı zamanda geçmişe dair nostaljik duygular taşıyor olabilir. Belki de geçmişteki okul zamanlarınızı hatırlıyor ve bu dönemdeki arkadaşlıklarınızı özlüyorsunuz. Ancak okulda zorlandığınızı veya başarısız olduğunuzu gördüyseniz, bu rüya daha farklı bir mesaj verebilir. Bu tür rüyalar, kendinizi yetersiz hissettiğiniz, eksik kaldığınız veya gelişmeniz gereken bir alan olduğuna dair endişelerinizi yansıtabilir. Aynı zamanda, yaşamınızdaki zorluklara karşı duyduğunuz kaygıların da bir simgesi olabilir. Rüyanızda başarısız olmak, bilinçaltınızın size bir konuda daha fazla çalışmanız gerektiğini anlatmak istiyor olabilir. Eğer okulda sınavlar yapılıyorsa ve başarısız olduğunuzu görüyorsanız, bu da stresin ve kaygının işareti olabilir. Sınavlar, bir tür sınavdan geçme, kendinizi kanıtlama sürecidir ve rüyanızda sınavı geçemediğinizi görmek, kendinize güven eksikliği veya başarısızlık korkusuyla ilgili bir durumu simgeliyor olabilir. Okulda başarılı bir öğrenci olmanız, genel olarak hayatta daha güçlü ve güvenli hissettiğinizin bir işareti olabilir. Bu tür rüyalar, hedeflerinize ulaşma konusunda kendinize güven duyduğunuzu ve başarılarınızın ödüllendirileceğini gösterir. Peki, siz rüyanızda okulda neler yaşadınız? Dersler mi işliyordunuz? Yoksa arkadaşlarınızla mı vakit geçiriyordunuz? Yorumlara yazın. Rüyanızın anlamını birlikte keşfedelim.